Mutfak Masası'ndan herkese merhabalar. Ev baklavasını çok seviyorum fakat açmasını bilmiyorum diyenler için gayet pratik bir baklava tarifi vereceğim sizlere. Bugün sizlerle birlikte yapacağız. Çok kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Hep birlikte başlayalım isterseniz. Evet, öncelikle 2 yumurtayla başlıyoruz. Evet, bir su bardağı sıvı yağ ama dolu dolu bir su bardağı değil. Yine yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir çay kaşığı tuz. Önce sıvıları iyice bir karıştıralım. Daha sonra yoğurmaya başlayacağız. Bunun için 5 su bardağı un kullanacağım. Unumuzu azar azar ekleyerek elimize karıştırmaya başlıyoruz. Evet, 4. bardağı da azar azar ilave ediyorum. Yumurtanın büyüklüğünden, işte diğer malzemeniz, yoğurdun sulu oluşundan, olmayışından unun kıvamında biraz fark edebilir. Onu siz yavaş yavaş ilave ederek ayarlayın lütfen. Evet, 5 su bardağına şu kadar kaldı. Hamurum da kıvamına geldi. Yani ölçü olarak unumuzu 4,5-5 su bardağı arasında ayarlayabiliriz. Evet, hamurumuzu tezgaha aldık. Önce 4 parçaya bölüyorum.
Bu 4 parçadan da iri bir ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak onar adet onar adet şu şekilde küçük bezeler alıyorum. Evet, benim yoğurmuş olduğum hamurdan tam 44 adet bu küçük bezelerden aldım. Şimdi bunları üzerini temiz bir poşetle kapatacağım. Bir iki saat dinlendireceğim ki daha güzel açılsın. Bu her bir beze baklavamızın bir katmanını oluşturacak, bir katını oluşturacak. Evet, hamurlarımız dinlendi. Şimdi açmaya geldi sıra. Bu kabımın içerisinde yarı un, yarı nişasta var. Açarken kullanacağım. Yarı yarıya karıştırdım nişastayla unu. Açarken bunu kullanacağım. Şimdi hafif böyle unluyorum zemini ve bir tabak büyüklüğünde açmaya başlıyorum. Evet, hemen hemen bir pasta tabağı büyüklüğünde hamurumu açtım. Şöyle bir kenara alıyorum. Bunun üzerine nasıl diyeyim, bir tatlı kaşığı kadar nişasta. Şimdi ben epeydir yaptığım için el alışkanlığı ölçmüyorum. Bu şekilde üzerine yayıyorum. Nişastanın oranı çok olmayacak. Bu sefer hamurumuz kırılır. Az da olmayacak, hamurlar birbirine yapışır. Yani bunu bu şekilde yayarak nişastalıyoruz. Yine diğer hamurun üzerine atıyorum. Yine nişastalıyorum. Böyle az az, hemen 2 çay kaşığı kadar diyeyim ölçüsü. Böyle nişastamızı yayıyoruz. Bunu 10 katına, her birini açıp 10 katı da arasını nişastalayarak açıyoruz. Evet, 10 tane küçük bezeyi bir servis tabağı büyüklüğünde açarak, rastgele açarak, aralarını da nişastalayarak bu şekilde kat kat düzdüm. Şimdi bunları bir tepsi boyutunda açacağım, genişleteceğim. Bu baklavamızın bir katmanı olacak.
Evet. Fırın tepsime alıyorum. Şöyle hamurumu seriyorum. Şöyle yine şöyle bir düzelteyim. Önceden kıydım. Şöyle 200 gram cevizi yayıyorum. Evet, bunu bir kenara alıyorum. Üzerine bir bez örtüyorum ki kurumasın hamurum. Hemen hızlıca diğer 10 taneyi açmaya geliyor sıra. Evet, son katı da açtım. Kenarlarını biraz aldım. Büyük oldu yine. Şimdi seriyorum. Şimdi dilimleyeceğim. Üzerine yağını gezdirip önceden ısıtmış olduğum 180 derecedeki fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, istediğim şekilde dilimledim. Yağ için benim ölçüm şu kase. Herkeste böyle bir çorba kasesi vardır. Ben bu yağı üzerine gezdiriyorum. Daha sonra fırına süreceğim, kızartacağım. Evet, yağını da gezdirdikten sonra şimdi fırına atacağım. İyice üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi baklavalarım kat kat olmuş, kabarmışlar. Fırının içerisinden gösteriyorum size. Çıkınca da göstereceğim. Hayli güzel görünüyorlar. Evet, yeni fırından çıktı. Belki sesini bile duyabilirsiniz. Böyle kat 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 oldu baklavamız. Şu şekilde iyice yakından çekiyorum ki katlarını göresiniz diye. Böyle ışığı da doğru alamıyorum sanki. Gördüğünüz gibi baklavalarımız harika görünüyor.